Bu insan bir gün öleceğini, bir gün Allah'ın huzuruna geleceğini, Allah'ın huzuruna hesap vereceğini ve o hesaptan da eğer kendini kurtaramazsa cehenneme gideceğini, yani bu dünyada kaybettiği o sermayeden çok daha büyük bir şeyi kaybedeceğini, sonsuz hayatını kaybedeceğini insan düşünemiyor. Düşünmüyor demektir. O zaman bu ciddi bir arızadır. Bu gerçekten büyük bir arızadır. Yani bunu zihnimizde bunu doğru oturtalım diye anlatıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şeyin değerini kim belirliyor? Kıymet neye göre biçiliyor? Onun üzerinde biraz konuşalım. Şöyle başlayayım. Birisi bir küpesini kaybettiğini varsayalım. O küpeyi kaybettiğinde vereceği tepkiler ne olabilir? Onu düşünürsek üzerinde. Başına çok kötü bir olay gelmiş gibi düşünebilir. Kayıp sırasında bir kendini kaybeder. Ne olduğunu bilemez. Eğer çok gerçekten kendisi için kıymetli bir şeyse. Bu insanın ona verdiği değeri gösterir. Sen mesela bu küpeye kıymet biçiyorsun. Bu neye göre biçtin? Yani o, o kıyaslamayı neye göre yaptın? Bir ayette kafirlerin durumunu anlatırken diyor onlar yeryüzü kadar altınları olsa bunu fidye olarak verseler yine kendilerinden kabul edilmez diye bir ifade var. Yani Allah-u Teala diyor ki iman etmiyorsa, dünyada o imanı kazanmamışsa buraya geldiğinde yanında dünyanın dolusu kadar altın getirmiş olsa bile bunu fidye olarak verse bile bu kendisinden kabul edilmeyecek diyor. Allah-u Teala imanı dünya dolusu altınla denk tutuyor. Şimdi bunu fiziki olarak düşündüğünde dünya dolusu altın demek kaç kilo altındır? Mesela bu masa senin olsa, ev senin olsa, bina senin olsa, mahalle senin olsa, ooo, şehir senin olsa, dünya senin olsa, ya bu dünya hepsi altın olsa, bak bir normal taşken düşün, yani normal haliyken bir de altın halini düşün. Ne kadar çok büyük bir maddi değeri var yani. Nümerik olarak, rakamsal olarak ne kadar büyük bir değeri var. Şimdi biz mesela dünyadaki bir olayı düşündüğümüzde güzel bir yemek örneği düşün. Bu yemeği gidip bir yerde yediğinde bunun karşılığı olarak elli lira falan para veriyorsun. Arkada bir organizasyon var. Bir sürü insan işte organize olmuşlar. Bir sürü malzeme içeriye yığmışlar. Bir sürü iş var, emek var. O emeğin senin önüne gelmesi para karşılığı, yani maddi karşılığı elli T L. Yani o emeğin karşılığı o kadar değer biçiliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam cennete giden bir kadının örneğini anlatıyor. Bir köpek bir kenarda susuz kalmışken kuyuya iniyor. Ayakkabısıyla o kuyudan su çıkartıyor. O suyu getirip o hayvan önüne veriyor. Allah o insanın o hayvana gösterdiği merhametten dolayı o insanın bütün günahlarını affedip o insanı cennetine koyuyor. Bak Allah-u Teala bir kap suya bir cennet verdi. Değer biçmenin farkında mısın? Yani nasıl bir değerdir? Sen önüne gelen yemeğe elli T L veriyorsun. Arkada bir organizasyon var. Bayağı bir çalışma var. Allah-u Teala bir yerden bir yere inip oradan çıkıp o kabı getirip birine vermeye bir cennet fiyat biçiyor. Bak cennet dediğin şey basit görme. Asla basit görme. Sana desem ki bana bir bardak su getir, sana bu evi alacağım. Veya sana desem ki bana bir bardak su getir, sana Porsche fabrikasını alacağım.
Allah cennet diyor. Porsche fabrikası, Ferrari fabrikası, gökdelenler, safir kaç kattır? iki yüz kat. Yani bu bak dünyadaki sadece biz çok küçük bir şeyden konuşuyoruz abi. Dünyadaki nimetlerin içerisinde sadece çok küçük bir şeyi anlatıyorum ki zihninde canlansın Allah'ın verdiği değerin ne kadar büyük olduğunu. Yani o cennet kazandıracak harekete Allah değer biçiyor. İnsan terazisinden bunu düşündüğünde bir kap su getirmiş. Hadi dedi ki bir günlük yömyesi, şu anki yömyeyi düşün yüz T L. Kap suyu da bir kabı da işte beş T L, yüz beş T L. Rakamsal değer biçtiğinde yüz beş T L. Ama Allah-u Teala onun karşılığında yüz beş T L değil, cennet veriyor sana onun karşılığında. Burada en kıymetli şey iman diye gösteriyor. İman bu kadar kıymetli, değerlidir. O zaman burada şu devreye giriyor. Hangisini kaybettiğinde üzülmen lazım? Hangisinde ne kadar tepki vermen lazım? Bir insan diyelim ki sermayesi yüz bin T L bir sermayeyle bir iş yerine giriyor. O iş yeri battığında o insan bunalıma giriyor. O insan bütün her şeyini kaybetmiş gibi üzülüyor. Ama iman kaybedecek hareketler yaptıklarında, mesela bir sabah namazına kalkmadığında ya da bir öğle namazını kılmadığında, bir günlük namazını kılmadığında veya Allah'ın yasakladığı bir şeyi yaptığında ya da yapın diye emrettiği işleri yapmadığında bu şekilde üzülmüyor. Niye? Çünkü zihin dünyasında içeride terazinin dengesi şaşmış. O kıymet biçilen şeye doğru şekilde kıymet vermiyor. Önündeki yemeğe elli T L veriyor. Evet. Ama sen bu yemeği bir fakire verirsen ben o yemeğin değerini sana elli T L değil, ben sana bir cennet vereceğim onun karşılığında. Belki elli tane bahçe vereceğim, elli tane dünya vereceğim sana onun karşılığında diyor Allah-u Teala. Allah'ın değer biçmesiyle bizim değer biçmemiz arasında şey var. Kıyaslamamızı, değer sistemlerimizi Allah'ın değer sistemine göre ayarlamamız gerekiyor. Bu anlamda senin dünyevi bir şeyi kaybetmene verdiğin tepkinin aynısını sen Allah'a olan sorumlulukların karşısında da veriyorsan, verebiliyorsan ya da yaklaşıyorsan ona, o zaman demek ki evet senin terazin doğru yerdedir. Ama sen dünyevi bir şeye, bir küçük bir küpeye olsun veya herhangi bir dünyevi kayba, bir iş yerini yüz bin T L sermayesi olan bir iş yerini, yani bütün parasını yatırmış iş yerine, iş yerini batırmış insanın verdiği tepkiyi, ahiretini yakacak hareketleri yaptığında da göstermiyorsa bu insan, demek ki bu insan ahiret inancında sıkıntılar var. Bu insan bir gün öleceğini, bir gün Allah'ın huzuruna geleceğini, Allah'ın huzurunda hesap vereceğini ve o hesaptan da eğer kendini kurtaramazsa cehenneme gideceğini, yani bu dünyada kaybettiği o sermayeden çok daha büyük bir şeyi kaybedeceğini, sonsuz hayatını kaybedeceğini insan düşünemiyor. Düşünmüyor demektir. O zaman bu ciddi bir arızadır. Bu gerçekten büyük bir arızadır. Yani bunu zihnimizde bunu doğru oturtalım diye anlatıyorum. Bunu kötülemek amacıyla söylemiyorum. Yani sakın öyle algılama. Öyle algılarsan nasihat almazsın. Savunma psikolojisine girersen asla nasihat almazsın. Asla. Bunu öyle düşünmeyin. Bunu değer yargılarımızın ne olmasını anlatmak için söylüyorum. E Allah bu kadar büyük bir değer biçmişse imana, biz bu imanı kaybedecek her türlü hareketten ödümüzün kopması lazım.
E bizim ödümüz kopmuyor. Biz güzel bir arabası olan insanın arabasına gösterdiği özen kadar biz imanımıza özen göstermiyoruz. Allah razı olsun.